Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Evet, bugün 23 Şubat Çarşamba akşamı arkadaşlar, son güncellemelerle karşınızdayız. Evet, şu anda soğuk havayı görüyorsunuz arkadaşlar Rusya üzerinde. Güneyde de sıcak hava devam ediyor arkadaşlar ve alçak basınç sistemleri arkadaşlar şu anda Avrupa'nın batısında devam ediyor. Bakalım soğuk havalar önümüzdeki günlerde arkadaşlar ne durumda? Şu anda önümüzdeki 2-3 gün boyunca arkadaşlar Marmara daha çok etkileyecek gibi görünüyor şu anda. Evet, şöyle gün ve gün gidelim arkadaşlar inşallah 24, 25, 26, 27, 27, 28. Evet, ay sonuna kadar arkadaşlar soğuk havanın batı bölgelerde etkili olma ihtimali var şu anda. Marmara ve Ege'de etkili olabilir. Evet, Mart ayının ilk günlerinde de arkadaşlar soğuk geçebilir şu anda. Çok önemli bir soğuk hava sistemi şu anda görünmüyor arkadaşlar. Etkisini kaybediyor yavaş yavaş. Haliyle bahara girdiğimiz için arkadaşlar artık soğuk havalar etkisini kaybediyor şu andaki görüntüye göre. Evet, şu anda <clears throat> çok önemli bir soğuk hava arkadaşlar beklemeyin diyelim. Evet, şöyle bir yağış durumuna da inşallah bakalım arkadaşlar. Evet, sağanak yağışlar arkadaşlar etkili olmaya devam ediyor. İnşallah. Ay sonu bir sistem daha geliyor inşallah arkadaşlar. Sağanak yağışlar ve ardından kar yağışları da görülebilir. Ve ardından havaların ısınması bekleniyor arkadaşlar. Yani şu anda ay sonu ve Mart ayının birkaç günü arkadaşlar <clears throat> bazı bölgelerimizde kar yağışı görülebilir. Yani çok önemli bir kar yağışı beklenmiyor arkadaşlar. Şu anda iki tane yağışlı sistem var. Bunun dışında önemli bir soğuk hava dalgası uzun bir süre beklenmiyor arkadaşlar. Zaten ilkbahara girdik. Yani çok da fazla artık soğuk havaları inşallah seneye bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, yeni güncellemelerden inşallah arkadaşlar haberdar edeceğim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi geceler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, güle güle.